YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Şimdi sizlere 23 Eylül Cuma günü haftanın son iş günü takibimde olacak iki hisseden bahsetmek istiyorum. Endeks kapanışıyla başlarsak bugün artı 1,5'luk bir kapanış yaptık. 3295. Endeksin güvenli bölgeye doğru hareket etmeye çalıştığını görmekteyiz. 3350'lere doğru yükselmesi durumunda pozitif bölgeye geçmiş olacağız arkadaşlar. Bugün Tavancılar grubumuzda paylaşmış olduğumuz iki hissede %10'luk getiri yakaladık. Instagram adresimiz küçük harflerle Borsa Meydanı. Oraya gelip grubumuza katılmak isteyenler katılabilirler. Şimdi yarınki takip hisselerimize geçmek istiyorum. Birincisi Kardemir, Karabük Demir Çelik. Bunu iki gün önce de videosunu yapmıştım. Fakat o an için al konumunda değildi. Bugün al sinyali üretti. Güzel bir konumda 13.22 kapanış gerçekleştirdi. 14 liraların üzerine doğru bir hareket yapmasını bekliyorum. 14.30 14.40 bölgesine doğru. Burada önemli olan Kardemir D'nin bakınız burada da al sinyali verdi. Bu bölgede direnç bölgesi pivot bölge 14.30'larda güzel bir al sinyali üretmiş bulunuyor. Şimdi bakınız dirençlerini de gözden geçirirsek o 13.5'ta direnç var en yakın. Şimdi Kardemir'de böyle bir kapanış gerçekleştirmiş. 13.5 bölgesinin üzerine geçtikten sonra 14.30'lara doğru 14.37 hedef konumda olacak arkadaşlar. İkinci hissemiz Bera. Bera'da bugün güzel bir kapanış gerçekleştirdi. 17.50, %6'lık bir yükselişle. 17.70'i geçtikten sonra 18.11, 18.66 ve 19.36 sıralı hedefleri Bera'nın. Bera'da güzel bir kapanış gerçekleştirmiş bulunuyor. Buradan da bakarsak bakınız 19.30 bölgesine doğru zirvesine doğru bir hareket yapmasını bekliyorum. Daha sonraki aşamada da 20 liraların üzerine hedef yapacak. 21.40'lar hedef olacak ondan sonra da. Yarın için takip hisselerimiz KARDEMİR D güzel bir konumda ve Bera Holding yine güzel bir kapanış yaptı. Bu iki hisse takip hisselerimiz arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.